Türkiye İş Bankası Sektör Zirvesi'ni sunar.
Yatırımlar 1986-87'de başladı geldi. İlk tahsislerden bu yana geçen zaman 25 yıldan fazla. Halbuki 49 yıl süreli irtifak hakkı tesis edilerek yapılmış olan bir otel yatırımının demek ki yatırım süresinin 25 yılı geride kalmış. Artık o otel o günkü teknolojiyle yapılmış. Halbuki bugün artık akıllı bina dediğimiz akıllı bina teknolojilerini kullanıyorlar. Gelen turist bunları istiyor. Onun için artık o oteller öldü. Onların hizmet etmesinde zaten kalite düşüyor, fiyat düşüyor vesaire. Rekabet yapamıyorsunuz. İşte bu nedenle biz diyoruz ki böyle otellerimiz var. Bu otelleri sözleşme yapmışız biz. Yani arazi devletin üstüne otel yapmışız. O zaman gelin bunu 25 yılı bunun bitti. Bize tekrar 25 yıl daha verin. Biz buna bedel ödeyelim fakat otelimizi yenileyelim. Oteli yenileyebilmek için de bize tekrar oteli yenileme teşviklerini verin diyoruz. Fakat bunu 5 yıldır Maliye Bakanlığımızla görüşüyoruz. Bir türlü anlatamadık. Ya bizde bir eksiklik var ya bir sistemde eksiklik var. Ama bu ciddi bir konu. Bu olduğu takdirde meseleler düzelir. Antalya'da sahillerde, resortta irtifak hakkı, ecri misil uygulamaları vesaire gibi çok çeşitli sorunlar var. Bu sorunlar basit. Aslında bunlar bir koordinasyon merkezi olsa, Turizm Bakanlığı ve ilgili birimler bir koordinasyon yapsa bunu çözebiliriz. Şimdi Bahattin Yücel Sayın Bakan bu konuların içinde yaşamış, meseleleri yönlendirmiş bir adam. Şimdi o diyor ki ya Turgut Bey aslında bunlar o kadar kolay ki. Ben de evet çok kolay diyorum. Gerçekten bunlar hakikaten yapılabilir. Ama yapmak gerekiyor. Bu taşları temizle ki arkadaki atlet hızlı koşsun.
Türkiye İş Bankası Sektör Zirvesi'ni sundu.